Antakya Kadın Platformu üyeleri yirmi beş Kasım Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele Günü nedeniyle eylem yaptı.
Gelsin baba, gelsin koca, gelsin devlet, gelsin yok. İnadına isyan, inadına isyan, inadına özgürlük.
Saray Caddesi'nde toplanan Antakya Kadın Platformu üyeleri basın açıklamasının yapılacağı Ulus Meydanı'na kadar "Kadınlar savaş istemiyor, kadına şiddete hayır" sloganları eşliğinde yürüdü. Platform sözcüsü Burcu Çiçek yürüyüşün ardından Ulus Meydanı'nda gerçekleştirdiği basın açıklamasında yaptığı konuşmada yaşadığı coğrafya, dili, eğitim durumu, yaşı ya da mesleği ne olursa olsun kadınların şiddetin her türlüsünü yaşamaya devam ettiğini söyledi.
Eğitim sisteminde dört artı dört artı dört uygulaması kız çocuklarının erken yaşta evlendirilmesinin ve dolayısıyla yeni kadın cinayetleri ve aile içi şiddet olaylarının önünü açmıştır.
A K P'nin on yıllık iktidarı boyunca kadına yönelik şiddetin yüzde bin dört yüz arttığının da altını çizen Çiçek, Türkiye'de her on kişiden dördünün şiddet gördüğünü ve her gün beş kadın cinayetinin işlendiğini ileri sürdü. Başbakan Erdoğan'ın süregelen şiddet karşısında yeterli ve etkili önlemler almak yerine ataerkil sistemi kadınların karşısına çıkardığını savundu.
Türkiye'de her on kişiden dördü şiddet görüyor ve her gün beş kadın cinayeti işleniyor.
Savaşların bedelini tarih boyunca her zaman kadınların ödediğini dile getiren Çiçek, savaş kadınlar için şiddet, taciz, tecavüz, göç, yoksulluk demektir. Bizler Suriye sınırında yaşayan kadınlar olarak savaşsız ve şiddetsiz bir ortam istiyoruz. Cinsi kıyım haline gelen kadın cinayetleri son buluncaya kadar kadına yönelik şiddet karşısında hukuksal olarak yeterli ve etkili çözümler oluşturulana kadar sokaklarda olmaya devam edeceğiz. Tüm dünya kadınlarının şiddete son diye haykırdığı yirmi beş Kasım'da eşitlik ve adalet istiyoruz diye konuştu.
Savaş, kadınlar için şiddet, taciz, tecavüz, göç ve yoksulluk demektir. Bizler Suriye sınırında yaşayan kadınlar olarak savaşsız ve şiddetsiz bir ortam istiyoruz.
Ulus Meydanı'nda toplanan Antakya Kadın Platformu üyeleri kadına şiddeti konu alan tiyatral gösterinin ardından şarkılar söyleyerek olaysız bir şekilde dağıldı.
Düşünsene aşkım, sen annenlere gitmeye düşüneceksin, ben senin yerine karar vereceğim. Sen maaşını çekmeye gideceksin, ben senin yerine maaşını çekeceğim, harcayacağım. Sen çocuk yapmaya karar vereceksin, Aa, ben karar vereceğim aşkım. Düşünsene, gezmeye gideceksin, sen otur, ben senin yerine gideceğim aşkım. Süper değil mi aşkım?
Peki ben ne yapacağım aşkım?
Sen hiçbir şey yapmayacaksın yavrum. Sen evinde oturacaksın. Çocuklarımıza bakacaksın. Çocuklarımızın annesi olacaksın yavrum. Daha ne olsun ki?